Küfür edebilir misin dedi bana, eh işte. Derdimi anlatabilecek kadar sustuk, konuştuk. Ne fark eder ki, duymak istemeyene ne çare var? Dünya dönüyor, para konuşuyor, adalet terazisi hep bozuk duruyor. Kim haklı, kim güçlü, kim bilir artık. Hakikat diye sattılar TV'de haber. Küfür edebilir misin dedi bana, eh işte. Derdimi anlatabilecek kadar sustuk, konuştuk. Ne fark eder ki, duymak istemeyene ne çare var? Dünya dönüyor, para konuşuyor, adalet terazisi hep bozuk duruyor. Kim haklı, kim güçlü, kim bilir artık. Hakikat diye sattılar TV'de haber. Küfür edebilir misin dedi bana, eh işte. Derdimi anlatabilecek kadar sustuk, konuştuk. Ne fark eder ki, duymak istemeyene ne çare var? Savaş var, açlık var, herkes kör. Televizyonlar masal anlatıyor. Gökyüzü gri, ruhlar suskun. Vicdanın endeksi kaçmış bugün. Kimse sormuyor, kimse bilmiyor. Çığlık attıkça sesim kısılıyor. Zengin sofrada, fakir kuyrukta. Böyle mi yazıldı bu masal buraya? Küfür edebilir misin dedi bana, eh işte. Derdimi anlatabilecek kadar sustuk, konuştuk. Ne fark eder ki, duymak istemeyene ne çare var? Sorsan herkes masum, herkes haklı, ama dünya hala kan kokuyor.